Aksaray'da yolculuğumuz devam ediyor. Aksaray Gülağaç ilçesinde Deniz Kardeşler'deyiz. Deniz Kardeşler'de yaptığı faaliyetleri Kenan Deniz'den dinleyelim. Buyurun Kenan Bey, sizi tanıyalım.
Benim adım Kenan Deniz. Gülağaç ilçesinde alım yapmaktayım. Buğdaydı, gübreydi, yemdi, kaba yemdi, hayvancılık, süt, halı sahamızda bünyemizde çalışmaktayız.
Peki şu anda bünyenizde kaç kişi çalışıyor?
Şu an bünyemizde 4 kişi çalışıyor.
Neler alıyoruz? Nerelere gönderiyoruz?
Buğday alırım İzmir, Adana, Mersin, Tarsus, o tarafa gönderirim arpalarımı. Buğdaylarımız da burada fabrikalarımızda, fabrika bölgemizde değişiyor. İzmir olabilir, Adana olabilir, Mersin olabilir, bizim Aksaray fabrikası olabilir, Konya olabilir. O bölgelere, yani fiyat uygun bölgelere gönderebiliyorum.
O bölgelere gönderiyoruz. Peki fiyatlandırmayı nasıl yapıyoruz?
Fiyatlandırmamız bu sene biraz yüksek.
Hı hı.
Tabii mahsule yağmur yağmadığından, verimler düşük olduğundan biraz fiyatlarımız yüksek.
Peki kendi arazileriniz var mı? Kendinizi...
Kendi arazimiz var, evet. Kendi arazimizde bir 2000-2500 dönüm bir arazimiz var. Kendimiz, ben hem de hayvancılık hem de tarım hem de bir çiftçiyim. Hem de ticaretle uğraşan bir esnafım. Kendi bütçemizi alıp satıyoruz.
Peki köylülerimizin getirdiğini gördük arpaları biraz önce.
Evet.
Bunların fiyatlarını nasıl belirliyorsunuz onlara?
Bunların fiyatlarını Mersin fiyatından ben biraz yüksek alıyorum. Yani stok işi yaptığımdan fiyatlarımız yüksek. Yani ortalama fiyatlarından Mersin, Adana fiyatının üstünden alıyorum. Adana fiyatının 2500 lira oraya teslim. Bizim burada 2600 lira alışım şimdi.
Peki Kenan Bey, bu sene kurak geçti Aksaray bölgesi.
Evet.
Bunlar size de yansıdı mı, sizi vurdu mu?
Yansıdı. Yansıdı. Mesela benim 35.000 ton aldığım yıllık belki 15.000 ton düşecek.
Yani verim yarı yarıya düştü diyorsun.
Yarım yarıya.
Peki hayvancılığa gelelim. Çiftlik bazında mı hayvancılık?
Hayvancılık bazımızda.
Peki hem besi olarak hem süt hayvancılığı olarak.
Evet, 50 besi, 50 de sütle uğraşırım. Yani çok büyük kapasitede değilim ama o da 100 hayvan başlıkla devam ediyorum.
Sağım üniteniz falan bulunuyor mu?
Sağlıklarımız bulunur.
Peki bunların sütleri nereye gönderiyoruz?
Süt toplama merkezi ben kendimim. Sütü Konya'ya gönderirim. Ben hem şeydirim. Süt de toplama şeyim de var yani. Süt toplarım.
Süt tankımız var diyorsunuz.
Evet, süt tankımız var. Ben kendim topluyorum zaten. Bu bölgede süt, ondan sonra hayvancılık devam ediyor.
Bu bölgede süt derken kendi çiftliğinizden hariç de mi topluyorsunuz?
Ayrıca evet, köylülerin sütlerini de toplarım.
O çok güzel. Köylülere kaçtan alıyorsunuz sütü?
Geçen ödemelerimizi 2650'den ödeme yaptık. Ondan sonra bu ay ödemeleri de 3050 binden yapacağız.
Peki kaç ton süt gönderiyoruz günlük olarak?
Günlük kendi kapasitem 6 ton.
Bunların da antibiyotik oranları, ölçümleri yapılıyor mu sizde?
Ölçüm günlük. Günlük ölçüm yapılır.
Yani sizin çiftlikte ölçümleri oluyor.
Bizim çiftlikte yapılır, sahamızda yapılır, yani depomuzda yapılır, soğuk depomuzda yapılır.
Evet. Peki Kenan Bey, önümüzdeki yıllarda projelerimiz olacak mı?
Olacak. Çok büyük projelerim olacak. Hatta ben büyük silo yaptıracağım.
Ne gibi alabilir miyiz?
Böyle 20 bin tonluk, devlete destekli bir silo yaptıracağım. Burada çiftçilerimiz değerlendirelim mallarını diye.
Devlet destekli hibe bazında mı?
Evet. Öyle devlet destekli hibe bir silo yapmayı düşünüyorum.
Hiç başvuruda bulunduk mu bugüne kadar?
Vurmadım ama vuracağım inşallah.
Hani bundan sonra yapacağım diyorsunuz.
Evet, bundan sonra yapacağım.
Hedefimiz büyümek diyorsunuz.
Evet, büyümek. Zaten yerim var. Benim zaten 35 bin tonluk yerim var. Hem buğday hem yem, bunlara koyacak yerim var. Biz daha biraz daha büyütelim, rahat olalım. Elemanlar sıkışmasın. Harmanda biraz yoğunluk oluyor. Onda da işleri hızlandırmak için bir tane silo düşünüyorum büyük. O 25 bin falan tonluk.
Ekim biçmeyi siz mi yapıyorsunuz köylülerin?
Ekim biçmesini biz yapmıyoruz. Biçerlerimizi arkadaşlar tanıdık biçerleri çağırıyoruz. Gelen yaptırıyor. Yani muhtarımız getiriyor biçer. Belediye başkanlarımız getiriyor. Bunlar her köyün kendi biçerleri var.
Kendinize ait var mı?
Kendi ait biçerimiz yok.
Siz de onlardan faydalanıyorsunuz.
Evet.
Kenan Bey, sahamızda neler yapıyoruz? Ne ürünler alıp burada bölgemiz?
Arpa alım yapıyorum, buğday alım yapıyorum, mısır, ayçiçeği, kabak, fasulye, nohut, fiğ, toprak mahsullerinin hepsini alıyorum.
Peki gördüğümüz kadar depolarımız burada herhalde. Yeterli geliyor mu?
Depomuz yeni başladı. Zaten 2 günlük mesela bir buğdayımız yeni başladı. Bu kıraç buğdaylarımız, sulu buğdayımız daha başlamadı. Arpamız daha çoğunluk gelenler. Daha fasulye var, kabağımız da var, fiğimiz de daha var. Mısırımız daha çıkmadı.
Peki senenin 12 ay çalışıyoruz diyorsunuz.
12 ay evet. 12 ay 24 saat çalışırız. Sıkıntı yok.
Peki bünyenize ait kaç tane traktörümüz, araçlarımız var?
3 tane traktörümüz var. 5 tane aracımız var. Ek araçları arkadaşlarını da alabiliyorum yani araçlarını.
Yeterli geliyor mu şu anda?
Yeterli.
Peki son olarak Kenan Bey neler söylemek istersin?
Vallahi sahamız güzel. Yani çalışma tempo güzel. Çiftçilere kolay gelsin diyeyim. Çiftçi arkadaşlarımıza. Bereketli olmasını dilerim.